Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Mehmet Acet, ABD ve İngiltere'nin tercihi Ekrem İmamoğlu mu? ABD Başkanı Joe Biden'ın 2019 sonunda New York Times editörlerine Türkiye'nin iç siyasetiyle ilgili söylediklerini bir kere daha hatırlayalım mı? Yine zamanı geldi çünkü. Şunları söylemişti Biden. Bence yapmamız gereken ona, yani Tayyip Erdoğan'a karşı farklı bir yaklaşım izlemek. Muhalefetin liderlerini desteklediğimizi açık şekilde belirtmeliyiz. Ama hala geçmişte yaptığım gibi onlarla, yani muhalefetle doğrudan iletişimde olup hala var olan unsurlarını destekleyip onları Erdoğan'ı mağlup etmeleri için cesaretlendirebiliriz. Darbeyle değil. Darbeyle değil, seçimle. ABD'nin siyasetten gelen, yani eski Arizona senatörü, yeni Ankara Büyükelçisi Jeff Flake, güven mektubunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunduktan kısa bir süre sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul Saraçhane'deki makam odasında ziyaret etti. Biden'ın 2 yıl önce söylediklerini hatırlatan gelişme buydu. Belli ki yeni ABD Büyükelçisi dolu dizgin seçimlere doğru ilerleyen Türkiye'nin iç siyasetiyle yakından alakadar olacak. Alakadar olmanın bir tık ötesinde bu mesainin arka planında muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı tartışmalarına müdahil olma iradesi var tabii. ABD 2023 seçimlerini hayat memat meselesi olarak mı görüyor? Yukarıda da aktardığımız gibi Biden'ın konuşmasında muhalefetin liderlerini desteklediğimizi açık şekilde belirtmeliyiz demişti. Muhalefetin liderleri derken illaki parti genel başkanlarının kastedildiği düşünülmemeli. Ekrem İmamoğlu da potansiyel Cumhurbaşkanı adayı sıfatıyla muhalefet liderleri arasında yer alıyor. Üstelik bu ziyaret kendisinin çok kısa bir süre önce İngiltere Büyükelçisi ile balıkçı buluşmasının ortaya çıkmasından İstanbul'un kara teslim olduğu öyle bir günde şehirle yeterince ilgilenmeyip öyle bir görüşmeye gittiği için eleştirilere hedef olmasından çok kısa bir süre sonra gerçekleşti. Yani ziyaretin göstere göstere yapıldığı izlenimini verecek şekilde. İkametgah olarak Ankara'yı kullanan ABD ve İngiltere Büyükelçiliklerinin İmamoğlu'na bu kadar yakın ilgi göstermelerini kendisinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı sıfatını taşıyor olmasıyla ilişkilendirmek yeterli bir yorum olur mu? Elbette olmaz. Asıl gerekçe İmamoğlu'nun 2023 seçimlerine muhalefetin ortak Cumhurbaşkanı adayı olarak hazırlanıyor olması. Bu kadar yakın ilgi görmesinin temel gerekçesi bu. İmamoğlu arkasındaki desteğin farkında. Peki bu destek kendisi için yeterli olur mu? Cumartesi günkü yazımızda İmamoğlu İngiltere'nin ABD'nin yani Batı'nın kendisine olan desteğini Cumhurbaşkanı adaylığı yarışında bir koz olarak kullanıyor gibi bir intiba vermiyor mu diye sormuştuk. Adaylığına aleni şekilde karşı çıkmasına rağmen kendi partisinin genel başkanına karşı bu kadar yüksek özgüvenle direnmesini neye bağlamalı diye sormuştuk. Resim şimdi biraz daha netleşti sanki. Öyle değil mi? Yavaş yavaş Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın geçen yaz söylediklerine doğru ilerliyor gibi.
Savaş, HRT Akdeniz Televizyonu'nda Cumhurbaşkanı adayı sadece başarı ve birikimle olmuyor, ulusal ve uluslararası karar vericilerin işaret edeceği bir insanı yapacaklar demiş, sonra büyük tartışmalara yol açan bu sözlerini şaka yaptım diyerek geçiştirmişti. Şaka da olsa muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı yani adaylarını belirleme sürecinde yapılan tartışmalara bir zenginlik katmış oldu o sözler. Lütfü Savaş'ın dediği gibi olacaksa eğer, uluslararası karar vericilerin işaret edeceği isim şimdiden belli olmuş gibi görünüyor. Tabii ittifakın paydaşlarından bir başka deyişle Cumhurbaşkanı adayı ben olmalıyım diye düşünen muhalefet partilerinin genel başkanlarından henüz oyun bitmiş değil. Biz bitti demeden bitmez anlamına gelecek çıkışlar gelmediği takdirde.